Şimdi de aşağıdan gelen besleme hattımızın sembolünü oluşturalım. Bu sembol bunun yukarıya döndürülmüş hali. Biz bunu mirror komutuyla yapabiliriz. Şimdi bunu öncelikle aşağıya kopyalayalım. Kopyalama için zaten seçili konumda, seçili konumdayken copy komutunu kullanacağım. Copy, enter dedim ve tam şu orta noktadan bunu alacağım. Buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra aşağı doğru geliyorum. Şu tam orta noktaya yakalamasını sağlayacağım. Tam buraya geldim. Evet, buraya yakaladı. Burada faremin sol tuşuna bastım. Faremin sol tuşuna bastıktan sonra klavyeden E S C tuşuna basıyorum. Yukarıdaki sembolümüz kılavuz çizgilerin altında kaldı. Bu sembolümüzü de biz kılavuz çizgilerin önüne çekebiliriz. Bunun için de şuraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra mavi alanın hepsini kapsayacak şekilde genişletiyorum. Genişlettikten sonra alt köşede bir noktaya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra da tekrar bir komutumuz vereceğiz. Bu komutumuz Draw Order komutu. Draw Order komutuyla nesnelerimizi diğer nesnelerin önüne veya arkasına aktarabiliriz veya getirebiliriz. Şimdi Draw Order komutunu veriyorum. Evet, draw yazdıktan sonra draw order komutum geldi. Enter'a bastım. Bastıktan sonra seçili olan sembolümüzü öne getirmek için front seçeneğine tıklıyorum. Front'a tıkladım ve öne geldi. Şimdi sıra geldi buradaki sembolümüzü yukarı çevirmeye. Öncelikle yukarı çevireceğim. Daha sonra da sağa aynalayacağım. Aynalama komutumuzun adı mirror. Mirror komutu için mirror yazıyorum. Mir yazdığımda geldi. Enter'a bastım ve bu sembole bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra başka seçeceğimiz sembol yok ise klavyeden tekrar Enter'a basacağım. Enter'a bastım. Şimdi hangi eksende bana bunu aynalayacağımı soruyor. Ben yatay eksenin üstüne ben yani yatay eksenin üstüne ben bunu aynalamak istiyorum. Buraya bir kez tıkladım. Şuraya da bir kez tıkladım. Bana şunu soruyor. Eski sembol duracak mı yoksa silelim mi diyor. Yes derseniz veya klavyeden Y harfine basıp Enter'a basacak olursanız eskisini silip yenisini oluşturacaktır. Ve sembolümü yukarıya çevirmiş oldum. Yine bu sembolümü sağ tarafa çevirmem gerekiyor. Seçim alanı oluşturuyorum. Seçim alanı oluşturmak için üst kenara bir kez tıkladım. Mavi alan bütün nesneyi kapsayacak şekilde büyüttüm. Alt köşeye bir noktaya tıkladım. Tıkladıktan sonra tekrar mirror komutunu veriyorum. Ve Enter tuşuna bastım. Enter tuşuna bastıktan sonra hangi eksende bana aynalama yapacağımı soruyor. Bu sefer bu eksende aynalama yapacağım. Yani bu eksenin diğer tarafına aynalama yapmak istiyorum. Onun için buraya bir kez tıkladım ve aşağıda bir kez tıklıyorum. Eskisini silmek istiyor musunuz diye soruyor. Evet, silmek istiyorum. Bunun için buradaki Yes seçeneğine tıkladım. Tıkladığımda sembolümüz oluşturuldu. Evet, aşağıdan gelen besleme hattı sembolünü de oluşturmuş olduk.